Herkese yeniden merhaba, ben Damla. Bugün sizlerle bu üzerimdeki kapşonlu sweat'in yapımını paylaşacağım. Ben bu sweatshirt'e tek kelimeyle bayıldım. Gerçekten çok güzel oldu. Yani içinde çok mutlu hissediyorum, güzel olmasından daha çok. Bu arada güzel bir haberim daha var ki ben bu sweatshirt'ü tight'la giymek için biraz uzun yaptım. Yani aslında tunik sweatshirt oldu. Böyle alt kısımlarına da iki tane fermuar ekledim. Gördüğünüz gibi çok şık bir detay oldu bence. Yani her türlü çok güzel bir sweatshirt oldu. Hem benim için hem de böyle tesettüre uygun bir fikir yapabilmeyi çok uzun zamandır istiyordum. Böylece olmuş oldu. Şimdi hiç daha fazla uzatmadan nasıl yapıldığına geçebiliriz. Eğer videom hoşunuza giderse beğen butonuna basmayı ve videoların devamını görmek isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.
Sweatshirt'üm için 1,5 metre kadar kumaş kullanacağım. Benim kumaşım 3 iplik penye. Arkası böyle tüylü, polarlı bir kumaş ve oldukça da kalın bir kumaş. Kumaşımı yere seriyorum ve tek yöne doğru 4'e katlıyorum. Kalıp içinse böyle bir kazağımı kullanacağım. Siz direkt bir hırkanızı da kullanabilirsiniz veya normal bir sweatshirt de kullanabilirsiniz. Ama ben sadece temel kalıbı kullanabileceğimizi göstermek için normal bir kazak kullanmaya karar verdim. Kazağımı arkasından ikiye katlıyorum ve kumaşımın kat yerine yerleştiriyorum. Sadece dikiş yerlerinden çiziyorum. Gördüğünüz gibi yan kısımları birazcık genişleterek çizdim. Çünkü kazağımın bolluğu tam olarak benim istediğim bollukta değildi. Ben biraz daha oversize bir sweatshirt istiyorum. Onun için genişleterek çizdim. Ve ayrıca yine kazağımdan daha uzun bir sweatshirt istediğim için omzumdan itibaren istediğim yere kadar ölçü aldım. Ve bu ölçüyü gördüğünüz gibi omzunu kestiğim yerden itibaren ölçerek dümdüz çiziyorum. Ve çizdiğim yerlerden birer santim pay bırakarak kesiyorum. Alt kısma biraz daha pay bıraktım. Böylece iki tane arka parça elde etmiş olduk. Şimdi bunun bir tanesini kenara ayırıyorum. Ve diğer parçamın yaka oyuntusunu göz kararı kesiyorum. Ayrıca kol kısımlarını da birazcık tıraşlıyorum.
Şimdi arka parçam ve ön parçamı yüzleri birbirine bakacak şekilde üst üste yerleştiriyorum ve omuzlarından dikiyorum. Diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Şimdi bu parçayı bir kenara alıp kolları yapmaya başlayacağım. Yine kumaşımı alıyorum ve tek yöne doğru dörde katlıyorum. Ve kazağımın kolunun kat yerinden kumaşımın kat yerine yerleştiriyorum. Yine aynı şekilde sadece dikiş yerlerinden çiziyorum. Çizdikten sonra kesiyorum. Burada birazcık kola kuvvet, 4 kat kumaş gerçekten çok zor kesiliyor. Kestikten sonra bu şekilde kollarımı açıyorum ve bir kenarını birazcık tıraşlıyorum. Burası bizim ön tarafımıza denk gelecek. Sabunla işaretliyorum karıştırmamak için. Daha sonra ön ve arka parçamı diktiğim parçayı bu şekilde ayırıp seriyorum ve ön taraf için işaretlediğim yere dikkat ederek tam ortasından başlayıp kolumu kenarlara doğru iğneliyorum. Bunları zaten sürekli anlatıyorum artık. Anlat anlat yoruldum. Parmağımla gösterdiğim yerlerden düz dikişle dikiyorum. Diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Şimdi omuz dikişlerinden tutuyorum ve sweatshirt'ümü katlıyorum. Olması gereken forma getiriyorum yani. Kol altlarını ve gövdenin yan kısımlarını birleştiriyorum. Dikerken sadece düz dikiş kullanıyorum. Çünkü zaten kumaş hiç ipliklenmiyor ve sürfüleyle kendimi rahatsız etmek istemedim. Ama siz daha güzel bir bitiş isterseniz eğer overlockla dikebilirsiniz veya işte sürfüle çekebilirsiniz. Size kalmış bir şey bu. Şimdi kapüşon yapmak için yakamın ölçüsünü alıyorum. Mezromla döndüre döndüre yakamı ölçüyorum. Kumaşımı ikiye katlıyorum ve az önce ölçtüğümüz ölçüden 7 santim daha uzun olacak şekilde işaretliyorum. Neden 7 santim daha fazla yaptık? Ben ağız kısmını 3 santim kalınlığında istiyorum. Yani bu yüzümüzü çevreleyen kısmı ikiye katlayacağız ya orayı kapatmak için. Orayı ben 3 santim istiyorum. İki kez içeri kıvıracağım için 6 santim yapmam gerekiyor. Ayrıca bir de bu kafanın yuvarlak olan kısmını da kesip dikeceğimiz için oradan da 1 santim pay bırakıyorum. Eğer siz kapşonun ağzını daha dar veya daha geniş katlamak isterseniz ona göre ölçüyü değiştirebilirsiniz. İşaretlediğim yerden ağız kısmını cetvelle dümdüz çiziyorum. Daha sonra kafa kısmına geldiğimde başı ve sonu biraz daha düz gelecek şekilde şöyle bir oval çiziyorum. Yani bir yay şeklinde çiziyorum. Ve daha sonra alt kısmını da uca doğru genişleyecek şekilde çapraz çiziyorum. Sabunla çizdiğim yerlerden pay bırakarak kesiyorum. Ağız kısmına ve arka kısma pay bırakmıyorum.
Daha sonra parçalarımı yüzleri birbirine bakacak şekilde üst üste yerleştirip yuvarlak kısmını dikiyorum. Ve diktikten sonra kapşonumuz böyle görünüyor. Şimdi ağız kısmını kapatacağız. Bunun için bu şekilde açıyorum ve mezromda 6 santime işaretler bırakıyorum ki her tarafı düzgün bir şekilde katlayabileyim. Ve daha sonra gördüğünüz gibi bıraktığım yere kadar kumaşımın ucunu katlıyorum ve tekrardan ikiye katlıyorum. Daha sonra iğneliyorum. Bütün kenarları iğneledikten sonra kuş gözü için yer belirleyeceğiz. Ben kuş gözü yapıp daha sonra oradan iplik geçirmeye karar verdim. Siz kuş gözü yerine ilik de açabilirsiniz ama en güzel sonuç kesinlikle kuş gözünden çıkıyor. Ve gördüğünüz gibi istediğim yerlere işaretimi bıraktıktan sonra o kısımları biraz açıyorum. Çünkü katlı bir şekilde kuş gözümüzü yerleştiremeyiz. Ve şöyle gördüğünüz gibi tabii ki Klink Shop'tan aldığım kuş gözlerini kullanacağım. Benimkiler 11 mm gümüş renkli olanlar. Eğer daha önce videolarımda Klink Shop'u duymadıysanız tekrar söyleyeyim. Bu kocaman çıt çıt işte kuş gözü basma makineleri yerine sadece çekiçle ve işte kesme tahtasıyla kuş gözlerini kendimiz evde çok ucuz maliyetle yapabileceğimiz bir site. Videonun açıklamalar kısmında benim kullandığım kuş gözünü ve Klink Shop'un internet adresini bulabilirsiniz. Paketimden 2 tane tırnaklı parça, 2 tane de arkalık çıkarıyorum ve daha sonra çakma aparatımı artı bir de tabanımı çıkarıyorum. İlk önce delme işlemi yapacağım. İşaretlediğim yerin altına tabanımı yerleştiriyorum ve çakma aparatımı da buraya bastırarak çekiçle birkaç kere vuruyorum ve gördüğünüz gibi delme işlemimi yaptım. Daha sonra tabanımın üzerine bu arkası tırnaklı olan kalın parçayı yerleştiriyorum. Ve kumaşımın düz yüzü alt tarafa gelecek şekilde bunun üstüne giydiriyorum. Daha sonra bu dümdüz olan yuvarlak parçayı üstüne yerleştiriyorum. Ve yine çakma aparatımı buraya yerleştirerek çekicimle vuruyorum. Ve gördüğünüz gibi kuş gözlerim hemencecik hazır oldu. Şimdi kuş gözünü çakmak için açtığım kısımları da tekrardan iğneliyorum. Ve bu ağız kısmını tamamen düz dikişle dikeceğim. Diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Benim aslında katlama yerini 3 santim yapmamın sebebi de kuş gözümün büyüklüğü. Şimdi yakama kapşonumu geçireceğim. Bunun için ikisini de arka ortasını bulup hizalıyorum.
Ve yakasına çepeçevre iğneliyorum. Ön kısmına geldiğimde gördüğünüz gibi birbirinin üstüne çapraz bir şekilde kapatıyorum. Böyle çok daha güzel duruyor. Tam sıfıra sıfır bitmemiş oluyor. Ve parmağımla gösterdiğim yerlerden düz dikişle dikiyorum. Diktikten sonra kapşonum bu şekilde görünüyor. Şimdi kol uçlarını yapacağım. Kol uçları için ben ribana kumaş kullanacağım. Ribana kumaş nedir? Bu sweatshirtlerin kol uçlarında ve bel kısımlarında kullanılan lastikli kumaştır. Direkt sweatshirt yaptığınız kumaştan da yapabilirsiniz ki ben diğer sweatshirtlerimi de bu şekilde yaptım. Ama bu çok daha profesyonel ve çok daha güzel duruyor. Hem de lastikli bir kumaş olması elinizi falan sarması açısından çok daha güzel oluyor. Yani diğer renklerde birebir ribana bulmak bence çok zor. Ama siyah da çok kolay. İkisi de siyah <laughs> sonuçta. Gördüğünüz gibi iki kat ribanamı tekrar bu şekilde ikiye katlıyorum. Ve tekrar ikiye katlıyorum. Kol ucumdan biraz daha dar olacak şekilde ayarlıyorum ve ucundan kesiyorum. Şimdi bu parçalardan iki tane kol ucu elde edeceğiz. Gördüğünüz gibi bu şekilde koluma geçireceğim. Normalde kolumuza geçirmek için böyle dikine katlayacağız. Ama şimdi dikişin içeride kalabilmesi için dikine değil de enlemesine katlıyorum. Ve uçlarını esnek dikişle dikiyorum. Eğer esnek dikiş yoksa makinenizde zikzak dikiş de kullanabilirsiniz. Ve diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Şimdi bu kol ucunu yarısına kadar katladığımda gördüğünüz gibi bir manşet elde ettim. Sweatshirt'ümün düz kısmına bu manşetlerimi gördüğünüz gibi geçiriyorum. Kat yeri sweatshirt'ün içine doğru bakıyor. Yani o açık olan uç kısımlarla kol uçları tam birbirinin üstünde. Parmağımla gösterdiğim yerlerden diktikten sonra gördüğünüz gibi kol uçlarım hazır. Şimdi alt kısmımızı halledeceğiz. Ben altına fermuar detayı yapmak istemiştim. Bunun için böyle altın dişli pantolon ve etek fermuarları olarak geçen iki tane fermuar aldım. Aslında gümüş arıyordum kuş gözümle uyumlu olsun diye ama bulamadım. Ama böyle de fena olmadı bence. Şöyle gördüğünüz gibi fermuarımın boyunda sweatshirt'ümün yanlarını açtım ve oraya fermuarımı dikiyorum. Eğer fermuar dikmeyi bilmiyorsanız sağ üst köşedeki videodan fermuarların ayrıntılı bir şekilde nasıl dikildiğini görebilirsiniz. Ve fermuarlarımı diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Şimdi bu uç kısımlarını içeri katlıyorum ve buradan düz dikişle dikeceğim. Altını kapatacağım yani sivetimin. Aslında ben buraya da ribana kullanacaktım. Ama fermuar olduğu için ve ribana da lastikli bir kumaş olduğu için çok absürt durdu. Yani alt kısma eğer siz de fermuar yapmayı düşünüyorsanız ribana kullanmayın bence. Ve alt kısmını da diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Sweatshirt'ümüz çok fazla bol olduğu için ve alt kısmına da ribana kullanmadığımız için bu alt kısım çok fazla dışarı doğru durdu. Yani onu toparlayacak hiçbir şey olmadı. Onun için bu diktiğim kısmın içine ben incecik bir lastik geçiriyorum.
Burayı hafifçe büzeceğim ve üzerime daha çok oturmasını sağlayacağım. Gördüğünüz gibi lastiğimi geçirdikten sonra ucundan ve sonundan iğneliyorum. Buraları böyle minicik düz dikişle dikeceğim ve daha sonra lastiğin ucunu keseceğim. Arka tarafa da aynı şekilde lastiğimi geçirdikten sonra sivetimin altı böyle görünüyor. Ve son olarak da sweatshirt'ümün kapşon ipini geçiriyorum. Ben böyle bir kurdele kullandım. Burayı böyle renk renk değiştirebilirsiniz. Ben taytımla uyumlu olsun diye mürdüm rengi arıyordum ama mor buldum. Böyle de çok tatlı oldu bence. Ve sweatshirt'ümün yapımı bu kadardı. Eğer hoşunuza gittiyse beğen butonuna basmayı ve videolarımın devamını görmek isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer siz de yaparsanız fotoğraflarını bekliyorum. Videonun açıklamalar kısmında iletişim bilgilerim yazıyor. Kendinize çok iyi bakın.